Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kürsüde değildi o, mübarek sözlerini minberden ifade buyururlardı. Görmedik. Bu yönüyle talihsiziz. Resul-i Ekrem'i bir kerecik olsun, öyle minberinden görme, minberinin karşısında oturma, diz çökme, kendi sözlerinden, kendi sözlerini kendi sesinden, kendi sesini kendi davranışları içinden dinlemeyi çok arzu ederdim ama adamlara nasipmiş, bize nasip olmadı. Sizin için bir şey demeyeceğim. Ama şu da büyük bir bahtiyarlık sizin adınıza. Onu görmediniz. Onun minberinin etrafında diz çökmediniz. Onun solukları başınıza vurup geçmedi. Ama buna rağmen siz yüreklerinizde derinlemesine onu duyuyorsunuz. Ve bana inanın, gizli bir salatı selam sayacağım. İçinizdeki şu saygıları o da şimdi duyuyordur. Duyana bakmayın, duyurana bakın. Duyuran Allah olduktan sonra niye duymasın ki? Bahtiyar insan, o minber de bahtiyardı. Kütüğü olsaydım, bir taşı olsaydım, bir parçacık ağacı olsaydım, kıymığı olsaydım, ayağını bastığı yerin sergisi olsaydım, çiğneyip geçtiği kaldırım taşı olsaydım, bir zaman dediğim gibi su sersem, ona ümmet olmuştun yetmiyor mu? Ya başka türlü olsaydın? Ya başka türlü olsaydın? Ya şimdi bu alnı ak, yüzleri ak, dırakşan çehrelerin camiye koştuğu şu dakikalarda başka yerlere koşanlar gibi olsaydın.